Hepinize tekrardan merhabalar. Gene buradayız, gene Esgeh'teyiz, yine Esenyurt'tayız. Bugün esgeh, Esenyurt Gençlik Derneği Hareketi e, diyoruz. Bugünkü e, konumuz esgeh ne zaman kuruldu, ne tür faaliyetlerde bulunuyor. Bütün yöneticilerle beraber buradayız. Tanıyalım Esgeh'i. Orçun Başkan'la başlayalım.
Merhaba. Benden mi başlıyoruz?
Kendisini biraz tanısın isterseniz.
Merhaba.
Ondan sonra diğer arkadaşlara geçelim.
Ben Orçun Yılmaz. bin dokuz yüz doksan Ardahan Hanak doğumluyum. yirmi yıllık Esenyurtluyum. Ee, Esenyurt'ta geldiğimiz yıllardan itibaren sivil toplum kuruluşları, partiler, siyasiler, bu tarz organizasyonların içinde bulunmuş aktif bir gencim. Ee, ihtiyaçlar doğrultusunda bu derneği kurma gereği doğdu. Arkadaşlarımızla birlikte bir araya gelerek kendi aramızda bir çizgi oluşturarak derneği kurup e, yirmi yedi Kasım iki bin yirmi ikiden beri aktif bir şekilde derneğimizde çalışıyoruz.
Sizi tanıyalım hocam.
Merhabalar, İsa Gökşen ben. bin dokuz yüz doksan üç Esenyurt İstanbul doğumluyum. Aslen Bingöllüyüm. Ee, tekstil sektörüyle uğraşıyoruz. Ee, biz de Civan Hocam'la beraber, Orçun Hocam'la beraber uzun yıllardır e, farklı siyasi mecralarda bulunduk. Ee, bizim buradaki tek amacımız, gayemiz Esenyurt'u e, ve Esenyurt'un gençliğini hiçbir siyasinin oyuncağı etmemek, hiçbir siyasinin arka bahçesi olmamak, onların e, oyunlarına mutlak etmemek ve doğru yönlendirebilmek.
Ee, derneğin içerisindeki pozisyonunuz, yeriniz?
Ben e, başkan yardımcısıyım.
Başkan yardımcısı.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sizi tanıyalım hocam.
Merhabalar, ee, Hüseyin Kurt, iki bin bir Mardin Midyat doğumluyum. Ee, yaklaşık on beş senedir Esenyurt'ta yaşıyorum. Üniversite öğrencisiyim, aynı zamanda kendi işimi yapıyorum. Ee, lise ve üniversite komisyon başkanıyım. Burada gençlerin sorunlarını, problemlerini birlikte çözüyoruz. Kendim de onlara öncülük ediyorum Gençlik Komisyon Başkanı olarak. Ee, burada güzel projelere imza attığımızı düşünüyorum. İnşallah devamı da gelecektir.
Çok güzel. Hocam sizi tanıyalım.
Ben Enis Çetin, ben de elektrik elektronik öğretmeni, Kıraç Borsa İstanbul Meslek Teknik Anadolu Lisesi'nde elektrik elektronik derslerini anlatıyorum. Ee, aynı zamanda e, Bahçeşehir Üniversitesi'nde elektrik elektronik mühendisliğini yüksek lisans olarak bitirdim. Gö- uzmanlık alanım görüntü işleme. Ee, Ar-Ge kısmında e, çalışıyorum ve güzel projeler yapmaya çalışıyoruz.
Dernekteki yerimiz? Teşekkür ettim. Sizi tanıyalım hocam.
Mehmet Kızıldağ, Ağrı Doğu Beyazıtlıyım. Ee, ben de bin dokuz yüz seksen sekiz e, Ağrı doğumluyum. Derneğin de genel sekreteri, aynı zamanda da saymanlık işlerine de bakıyorum. Ee, arkadaşlarla uzun zamandır e, bu tür faaliyetlerde beraber yol yürüyoruz.
Çok güzel. Sizi de tanıyalım hocam.
Evet, herkes yaşını söyledi. Ben yaşımı hep saklıyordum. Ben de bin dokuz yüz seksen dokuz e, Ardahan Göle doğumluyum. E, Ben de elektronik mezunuyum. Ama e, mesleğimi değil, burada lojistik işiyle uğraşıyorum, ticaretle uğraşıyorum. E, uzun yıllardır bu arkadaşlarımızla beraber sivil toplum kuruluşlarında yer alıyoruz. Onun dışında e, kendi e, yöresel Ardahan'ın sivil toplum kuruluşları içerisinde de aktif görevler aldım. Dernek başkanlığı yaptım bir süre. E, almaya da devam ediyorum. Yani derneğimizin e, bu ekibimizle birlikte ürettiği şeyler e, beni her zaman heyecanlandırıyor. Onun için her zaman bu dernekle birlikte hareket etmekten gurur duydum. Burada sizin yanınızda da arkadaşlarıma teşekkür ediyorum bunun için.
Ben teşekkür ettim sizlere. E şimdi ben ilk etapta neden böyle bir dernek kurulma ihtiyacı duyuldu başkandan duymak istiyorum. Neden esgeh Esenyurt Gençlik Hareketi? Yani gençlerin mi ön plana çıkmasını istiyorsunuz? Özellikle diğer dernekleri de göz önünde bulundurduğumuz zaman hep böyle aynı simalar, aynı kişiler, aynı profiller, aynı yaşlı amcalarımız.
E, programa başlarken söylediğim gibi e, biz çok fazla siyasi ve derneksel, yani S T K'cılık anlamda çok fazla hareketin içerisinde resmi bir şekilde, aktif bir şekilde bulunduk. Fakat süreçlerde gözlemlediğimiz e, özellikle eksi yönü olarak şu oldu. Gençler siyaset dönemlerinde geçiş unsurları olarak kullanılır. Daha sonra kaderine terk edilir. Yani ekonomik olarak, maddi olarak, manevi olarak bölgedeki yerel yönetimin içine alınmadan, bu işin tamamen dışında tutularak gençler geçtiğimiz süreçlerde hep bu şekilde kullanıldı. Şanslı olanlar, artık onlar kendilerine şanslı derler mi bilmiyorum. Şanslı olanlar ekonomik olarak ya, yahut işte kariyer olarak kalkındılar. Fakat bunlar e, şeydir, küçük örneklerdir. Yani bunları genişletemezsiniz, büyütemezsiniz ve e, bunların sadece kendilerine faydaları var. Gençlerin başka kimseye faydası olmamış bu zamana kadar. Şimdi biz burada bu derneği kurarken maksat şuydu.
Özür dilerim, ne zaman kuruldu dernek tam olarak?
E, yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki.
Çok güzel.
E, biz bu derneği kurarken amaçladığımız şuydu. Esenyurt gençlerinin e, S T K'cılığa veya işte gönül verdiği partisine yaklaşımı noktasında inançları kırıldı. Daha önceki bu tarz yaklaşımlardan dolayı. Yani insanlar geçiş sürecinde kullanıldığından tabii ki güvensizlik oluştu derneklere ve partilere karşı.
Bir güvensizlik var.
Biz sorunların çözümü noktasında ise insanların, gençlerin bu oluşumların içinde olması gerektiğini ve sözünü olabildiğince, olabildikçe yüksek sesle ve net bir şekilde söylemesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu yüzden bizim çıkış mottomuz da budur zaten. Söyleyecek sözümüz, değiştirecek gücümüz var. Biz değiştirmek, kötüyü değiştirmek, iyiyi geliştirmek için bu derneği kurduk. Ve bu noktada baktığımızda bugün yaptığımız projeler, daha önce röportajını da yaptığınız dijital şantaj veya deniz suyunu içme suyuna çeviren projeler, bu tarz projeler geliştirerek aslında biz Esenyurt'un kalifiye gençliğini e, Siyasete ve bürokrasiye burada hazırlıyoruz. Birbirimize destek vererek. Burada <coughs> çok donanımlı, çok kabiliyetli ekibimiz var. Ekibimizin yüzde yetmişi öğretmenlerden, farklı memleketlerden kurulu. Yani e, yöre derneklerinin kıymeti tabii ki tartışılmaz. Fakat Gençlik Derneği, Esenyurt'un tamamına hükmeden bir gençlikte muhakkak olması gereken şey e, yöre çeşitliliğinin bulunması. yirmi yöneticinin yirmisi de ayrı memleketlerden olmak zorunda. Tabii ki bölgedeki, tabii hemşericilik derneği kıvamından çıkması gerekiyor.
Hemşericilik Derneği değil.
Tabii ki bölgedeki Ardahan, Van, Kars yoğunluğunu unutmadan, e, bu bölgedeki gençlerin, başarılı gençleri göz ardı etmeden bir kadro oluşturduk. Kadromuz çeşitlidir. Memleket çeşitliliği çok yüksek. E, söylediğim gibi yani aslında temeldeki sorun gençlerin e, bu dönemlerde, bu süreçlerde, özellikle önümüzdeki iki buçuk ay e, sonra yapılacak seçimler de buna örnek olabilir. Bu süreçlerde gençlik sürekli e, bir kalabalık e, şeklinde kullanılır ve geçerdi. Biz artık bunu geçmek istiyoruz. Bu noktada burada genel başkanlar, milletvekilleri, e, meclis üyeleri, şimdiki süreçte ise belediye başkan adayı adayları gibi e, çok yoğun misafirleri de ağırlayıp onlara da ağırladığımız misafirlerimize de seçim güvenliği ile ilgili geliştirdiğimiz yazılımı takdim ettik. Yani oy nasıl çalınır? Çalınan oy nasıl fark edilir? Fark edilen oy sisteme nasıl girilir? Nasıl bir ekibin çalışması gerekiyor şeklinde yaptığımız çalışmamızı kendilerine dosya olarak ilettik. E bundan sonraki süreçte gelenlere yine aynı şekilde buraya gelen herkese de güzel nasıl bir Esenyurt hayal ettiklerini, özellikle Esenyurt, nasıl bir Esenyurt hayal ettiklerini ve bu Esenyurt'a neler katabileceklerini soruyoruz. Mevcut e, geçtiğimiz dönemden şikayet ettiğimiz iktidardan gelen temsilciler olursa zamanda yanlış yaptığınız neyi düzeltebilirsiniz soruyoruz. Eğer yeni bir iktidar için talep yeni iktidar olan birisi geliyorsa ne, ne yapacaksın diye soruyoruz. Yani biz sürekli soru soruyoruz. Buraya gelen genç, buradaki gençlerin e, artık Esenyurt'la ilgili söyleyecek bir sözü olduğunun altını gelen herkese karşı çiziyoruz. Derneğimiz bu maksatla kuruldu.
Teşekkür ederim. Projeleri soracağım. Bu projelerde soru kime sorabiliriz?
Projelerde şöyle gidelim o zaman. Zaten Civan, Civan Başkan'la, Enis Başkan'la bir söyleşi gerçekleştirdiniz.
Hı hı.
E, projelerimizde Ar-Ge birimi oluşturduk. Önce komisyonlar oluşturmamız gerekiyordu. E, Ar-Ge, tabii ki Ar-Ge birimimiz sürekli
Proje birimi var şu anda.
Araştırma geliştirme.
projeler üzerine çalışıyor. Araştırma ve Gelişme Komisyonumuzun başkanı da Enis Hocam'dır. E, biz sadece işte makinesel projeler üretmiyoruz. Yani işte ne bileyim bir deniz suyunu içme suyuna çeviren proje tabii ki.
Toplumun topluma yararlı projeler.
E, mesela İsa Başkanımın Bağlarçeşme Mahallesi'nde e, Gençler üzerinde yaptığı bir çalışma mevcut. Hüseyin Başkanımın tabelada İncirtepe Mahallesi ve bölgesinde yaptığı gençler üzerinde sosyolojik bir çalışma mevcut. E, Mehmet Başkanım Ulaşım Komisyonumuzun başkanıydı daha evvelki e, görevlendirmesinde. Esenyurt trafiği üzerine, çözüm ve çözüm önerileri üzerine e, çok fazla e, şey yazdı. Bununla ilgili zaten e, altıncı sayı dergi çıkardık. altı sayının altısında da biz bu sorunları işledik. E, tabii ki komisyonlar halinde çalışmanın faydasını görüyoruz. Herkes uzman olduğu alanda e, aktif. E, bu da bizi e, çalışırken geriye değil de bir adım ileriye atıyor. E, bu noktada eğitimcilerin işin içinde olması, özellikle burada olmayan şu an Serhat hocamız, Serhat Deli, e, zaten kamuoyu yakından tanır. Serhat hocamıza da buradan selam göndermiş olalım. E, o da eğitim komisyonumuzun başındadır.
Eğitim komisyonu.
Daha geçenlerde yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde burada yoğun bir öğretmen e, grubunu ağırladık. Daha önceki senede bu ikincisiydi. Daha önceki senede okul müdürü zamanda e, gönül vermiş öğretmenler, emekliler ve eğitmenler olmak üzere burada bir öğretmenler günü daha yaptık. Yani ikincisini gerçekleştirdik. Nasip olursa önümüzdeki yıllarda e, biz veya bizden sonraki yönetim, üçüncüsünü, dördüncüsünü belki statlar